Çukur'da gelecek bölümlerde yaşanacak tüm spoilerlar, Selim'den sonra ölecek isimler ve daha fazla çözülen detaylar için videoyu atlamadan sonuna kadar izleyebilirsiniz dostlarım. Zaten kısa bir video, fazla uzatmadan videoya geçelim. İlk öncelikle amca Cumali Koçovalı ortaya çıkıyor. Halil İbrahim'in Cumali olduğunu önceki bölümde senarist izleyenlere gösterdi. Nedim'in sürekli Halil İbrahim yani Cumali için Yamaç'a çok yakından tanıdığım biri demesinden anlıyoruz ki amca Cumali ve Yamaç görüşecekler. Burada büyük bir spoiler verelim dostlarım. Zamanında kahraman nasıl amca Cumali Koçovalı ile görüşmesinde raconu kesip gittiyse aynen o şekilde Yamaç da amcasına raconu kesecek ve amca Cumali Koçovalı bu duruma sinirlenecek, Çukur'un yeni bilinen düşmanı olarak diziye devam edecek. Bunun sebebi ise Erdenetlerin yavaş yavaş bitmesidir. Hatırlarsanız Yamaç fabrikaları patlatmıştı ve daha fazlasını da yapacak. Erdenetler hemen bitmeyecek çünkü daha Kulkan gelecek. Fakat güçleri eskisi gibi olmadığından dizide Çukur'a karşı yeni güçlü bir düşman geliyor. O da dediğimiz gibi amca Cumali Koçovalı olacak. Çağatay Erdenet evden kovulacak. Erdenetler bölünecek. Sebebi ise Ogeday'ın her şeyi babası Cengiz'e anlatmasıyla başlayacak. Cumali ile plan yapıp Ogeday'ı öldürtmeye çalıştığını babası Cengiz öğrenecek ve Çağatay'ı yalıdan kovacak. Bu durum Çağatay Erdenet'i çok fazla sinirlendirecek ve kardeşi Ogeday'ı bu bölüm öldürtecek. Eski sakin Çağatay Erdenet'ten hariç daha sinirli bir Çağatay Erdenet göreceğiz. Asıl bomba Ogeday öldükten sonra Kulkan'ın gelmesi. Çünkü hatırlarsanız Arık'la Çağatay Olga'dan, Ogeday ve Kulkan ise Süreyya'dandı. Haliyle öz kardeşi ölünce Kulkan inanılmaz bir giriş yapacak. Bu arada Kulkan'ı canlandıracak isim Gence Özak oldu. Şu anda sette çekimleri devam ediyor. Ölümlerden kesinleşmiş olan Selim'den sonra Emmi, Ogeday ve herkesi şok edecek ölüm dediğimiz isim yani Efsun. Evet dostlarım, Efsun'un ölümü de geliyor. Peki nasıl ölecek? Hemen cevaplayalım. Son zamanlarda çok tuhaf ve tehlikeli davranan Karaca Selim öldükten sonra gözü dönmüş olacak. Hatırlarsanız Cumali'ye Efsun'u öldürdün mü diye sormuştu. Fakat Cumali öldürmediğini söylemişti. Zaten Karaca'nın Efsun'u öldürmesi aklındaydı. Üstüne babası ölünce durmayacak ve Azer'i öldürdüğü gibi Efsun'u da öldürecek. Yamaç Selim'in emaneti diye aynı zamanda aileden biri diye Karaca'ya bir şey yapmayacak. Fakat Karaca'nın da sayılı günleri var diyebiliriz. Gelelim bundan sonra çok dikkat çekecek bir isme, Akın Koçovalı'ya. Senarist Akın'ın dizideki rolünü tamamen değiştirdi. Normalde çok sakin, kendi kendine deliren, herkes ne derse onu yapan bir role bürünmüştü. Fakat işler değişti. Selim ölmeden önce Akın'a çok iyi davranmıştı. Hatta Akın buna şaşırmıştı. Çünkü babası yıllardır ona bu şekilde iyi davranmamıştı. Haliyle yıllar sonra babasını bu şekilde gören Akın, babasının ölümünden sonra adeta çılgına dönecek. Şöyle bir spoiler verelim. Akın Koçovalı'nın bu bölümdeki kavgasında değişmez ise gazapizm heyecanı yok çalacak. Aynı Yamaç amcasındaki gibi. Efsane bir spoiler daha verelim dostlarım. Bildiğiniz üzere Akın dedesi İdris'in ölümüne tanık olmuştu. Ama bunu şu anda hayatta olanlardan Karaca hariç kimse bilmiyor. Karaca'nın babası öldükten sonra ilk işi Efsun'u halletmek olacak. Efsun'u öldürdükten sonra Azer'in söylediği isimlerden geriye sadece Akın kalıyor. Akın'ı da gizli bir plan yapıp babaannesine yani Sultan'a söyleyecek.
Peki herkesin aklındaki o soru, sır ortaya çıktığında Akın'a ne olacak? Dostlarım haliyle ilk olarak kovulacak ama önemli bir durum var. Dizi finale yaklaşıyor. Haliyle kovulduğunda Selim gibi, Yamaç gibi evden uzak birçok bölümde vakit geçiremez. O nedenle aile Akın'ı affedecek. Neden mi? Çünkü Selim de babasına zamanında ihanet etti. Sonradan düzeldi. Salih de kahramanı öldürdü. Ve Koçovalılarla düşman olmuştu. Sonradan düzelmişti. Yamaç da aynı şekilde babasını vurmak zorunda kaldı. Farkındaysanız hiçbiri ölmedi. Hala yaşıyorlar. Evet, Selim öldü dostlarım ama Koçovalılar tarafından öldürülmedi. Yani Akın Koçovalı'yı da zamanında yaptığı hatalar yüzünden ölüme terk etmeyecekler. Hatta affedecekler. Çünkü hem Selim'in emaneti hem de eskisi gibi değil, çok değişti. Gelecek bölümlerde Çağrı Akın Koçovalı'yı izleyeceğiz. En önemli isimlerden biri de Salih Koçovalı, yani Vartolu Saadettin. Selim'in ölümünden sonra Afganistan'dan dönecek. Gerçek hayatta yurt dışında bulunması gereken bir program vardı. Fakat pandemi kısıtlamaları nedeniyle iptal edildi. Yani Çukur'a gelmemesi için hiçbir sebep yok. Selim'in intikamını fazlasıyla alacak isimlerden biri Salih. Çünkü hem zamanında Selim'le ayrılmaz ikili olan hem de kardeş olan Salih, babasının ölümünden sonra üstüne Selim denk gelince çılgına dönecek ve Vartolu moduna girecek.